Evet arkadaşlar, selamünaleyküm herkese.
하나, 둘, 셋.
Bugün neredeyiz? Bugün Tuzla Tepeören tarafındayız. Sizler için bugün geldim. Benim de çok beğendiğim, hem fiziken hem soy olarak beğendiğim köpekler var burada.
잘하는데?
Onları göstereceğim size ama içeri girmeden önce şöyle bir e, göstermek istiyorum. Burası on dönüm bir arazi. E, taş duvarlarla çevrili falan. Özel olarak köpekler için yapılmış bir yer. E, biraz daha içeriği de göstereceğim sizlere. Oraya girdikten sonra da hani siz de fark edeceksiniz. Ee, <laughs> yani köpekler için bir yaşam alanı düzenlenmiş gibi bir şey burası. İnşallah köpekleri de beğeneceksiniz. Şimdi oraya girelim. Evet, şimdi kapıyı açtım arkadaşlar. Gürsel abi de geldi. O bugün yardımcı olacak bize. Onun da bu köpeklerle bir bağlantısı var. Anlatacağım şimdi birazdan onu da size. Şöyle göstereyim. Geniş bir alan. Ağaçların altına bağlı köpekler. Böyle bir yer. İleride kafesler de var. Yavrular var. Hepsini tek tek göstereceğim. Hem soylarından bahsedeceğiz, hem de genel bir bilgi vereceğiz. Şöyle güzel bir yavrumuz var burada. Bu kaç aylıktı ya?
dokuz, dokuz aylık şu anda.
Şu anda dokuz aylık falanmış bu. Görüyorsunuz kocaman bir köpek yani. Sanki bir yetişkin köpek gibi şu anda. Şöyle ağacın altında kulübesi de güzel. Zinciri de uzun, burada geziyor. Değil mi oğlum? He? Aferin lan sana. Aferin. Onun babası korona olması lazım. Birazdan göstereceğim onları size de tek tek. Şöyle ileri doğru gideyim. Gürsel abi de oraya gitti. Yavruların yemeklerini falan verecek. Tek tek göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şöyle yavrular var. Gürsel abi şimdi yemeklerini falan verdi. Böyle geniş de bir yerleri var. Yaş mama, kuru mama karışık. Şu an yiyorlar. Gürsel abi, bunları nereden getirdin bu köy enikleri?
Bu yavrular e, Sivas'tan geldi. Ahmet İzmirli abimiz var, ondan geldi. İyi bir soy. Poyraz'ın torunları, Poyraz'ın oğlu Karayel var.
Evet.
Babaları yirmi üç aylık bunların daha henüz. O da genç bir köpek.
Bunlar kaç günlük?
Bunlar şu anda e, elli iki günlük oldular.
Evet, daha iki aylık olmadılar maşallah.
Yani ama biz ikinci aşısını tamamladık.
Güzel.
Bu dişimiz çok güzel, kaliteli, e, orijinal saf kangal bunlar. Anne baba e, hiçbir kusur yok. Bu erkek işlerinde biraz daha iriydi ama e, yeni hastalıktan çıktı. O yüzden bunlardan biraz e, düştü ama bir haftaya toparlar.
Evet.
Onların seviyesine gelir.
Bu yavru zaten çok sallık.
Bu enikleri ne için tercih ettin abi sen? Soylarından dolayı mı, ne için yani?
Bu yavruları soylarından şey, şimdi orijinal Kangal'daki olması gereken basarlarıyla, salıyla, kasasıyla anne babalarını bildiğim için gerçekten iri bir kangal bu köpekler. Soylarında yani kurtçuluk var. Yerinde yapacakları görevleri yaparlar. Cüsse olarak, ebat olarak küçük değil bunlar. Ee, elli iki günlük nasipse bunları ara ara videosunu çeker paylaşırım.
İnşallah.
Büyüdükleri zaman tabii ki kısmetimizde varsa, büyürse bir hastalık falan gelmezse. Şimdi e, Tolga şu yavrunun baktığın zaman dişi yavrumuz bu. Sallı, kasalı, kolları falan kalın. Tırnaklara bak, hepsi aynı tek renk desende. Maskesi falan çok güzel. Ya harika bir yavrular.
Evet. Fizikleri de güzel köpeklerin şu an içinde.
Ee, biraz da şey olduğu için tüyleri falan fazla tam görünmüyor. Yağmur yağdı biraz önce.
Tabii az önce arkadaşlar şimdi ben e, girişte gösterdim işte yeri falan ama kapattıktan sonra müthiş bir yağmur yağdı burada bir on on beş dakika dolu şeklinde. Tabii enikler de biraz ıslandı falan. O yüzden böyle biraz biçimsiz gözüküyor olabilirler ama elli iki günlük enikler yani çok güzel. E, fizikleri güzel. Boyları postları yerinde. Tabii diğeri hastalık geçirmiş. Biraz zayıflamış ama şu anda iştahı güzel. Siz de görüyorsunuz. Daha kafayı çıkarmadılar.
Yani en azından
İyi durumları. Büyürlerse inşallah o zaman da göreceğiz. Bakalım nasıl fizik yapıları olacak. Yani eniklerin salları falan çok güzel.
kırmalık yok.
Basarları masarları şu anda iyi. Tabii ilerledikçe özellikle diş çıkarma zamanı geldiğinde fizikler bozulur mu bozulmaz mı göreceğiz. Tabii her şey gen meselesi. Anne babanın fiziği düzgünse, altından gelen yavrular düzgünse demek ki onlar iyi gen demektir. Şimdi gidelim biz diğer köpekleri bir çekelim.
En azından kırmalık yok bunlarda. Bir de e, bu yavruları, bütün yavruları köpeklerde ya bozulmasın diye hiç yoksa yavruyu üç ay böyle dar alanda tutup üç ay. Zaten yavru bir baktığın zaman beş ayda falan belli ediyor kendini bozmasını. Ama şu anda kemikleri daha çok zayıf. üç ay böyle bir dar alanda tutup yani günde bir on dakikada bırakıp gezdirmeleri yeterli olur. Hani köpeklerin en azından üç ayda e, köpek gezmez. Yavru köpeğin üç ay gezmesi köpeğin biraz gelişiminde yavaşlama sağlar. Ama üç ay sonra bıraksınlar köpekler biraz daha gezsin. Gelişimleri daha düzgün olur yavrularda.
Evet. Şöyle çıkalım dışarı doğru.
Nasipse bunları gösteririz artık.
Enikleri şimdi kafese kapatıyoruz. Diğer köpekleri çekeceğiz. Şöyle bu köpeğimizden başlayalım. Abi bunun ismi neydi?
Bunun ismi e, Korona.
Gel bakayım oğlum. Gel.
Korona bahçede özel bir köpek.
Aferin oğlum benim.
Bunu e, Canlı görmek daha ayrı bir şey olur.
Evet, çok büyük gerçekten arkadaşlar. Yani şu an gördüğüm köpek belki de doksan kilo yani.
Ee,
Şu haliyle ki yani çok e, dolu haliyle değil. Yaşı kaç daha bu köpeğin?
yaşı e, yirmi sekiz oldu herhalde.
Evet, iki buçuğa yaklaşıyor yaşı.
Muhtemelen yirmi sekiz yirmi sekiz falan oldu. Ee,
Köpeğin gerçekten... Gürsel abi şöyle yanına bir yanaşsana, tasmasından bir tut bakalım şunu.
gel oğlum. Gel.
Evet.
Bu, bu bahçede ayrı bir özel.
Şimdi şimdi köpeğin büyüklüğünü buradan daha net görebilirsiniz. Ee, bunun soyu neydi abi? Anne tarafı?
Bunun soyu e, babası şampiyon Deli Paşa.
Evet, senin köpeğindi zaten.
Aynen, e, Marmara Ağır Siklet şampiyonuydu.
Evet.
Şeye geldiğimiz zaman, annesine geldiğimiz zaman annesi değerlinin yuva bacısı, yuva bacısı.
Evet.
Evet.
Yurt dışına giden değerlinin öz bacısıydı.
Ya kanatları gerçekten de bu çiftlikteki köpeklerin kanatları çok harika. Hani kangalsa kangal, e, çobansa çoban olarak e, köpeklerin soyları sağlam, güzel soylar bu köpekler.
Evet. Tabi mevsimden dolayı köpeklerde tüy dökümü de var. Her köpek hemen tamamlayamıyor. Bu köpekte de var tüy dökümü. Ama ona rağmen mesela tüy dökümünde köpek zayıf olur. Şu anda bu köpek yani seksen beş doksan kilo arası gelir diye düşünüyorum ben.
Bunu en son şeyde tarttık, e, veterinere gitti ama şu anda kilolu hali.
Evet.
Bayağı bir zayıftı. Veterinerde e, tartıldığında e, köpek seksen beş kiloyu gördü ama zayıftı o zaman.
Yani zayıf haliyle seksen beş gelen bir köpek ki şu anda demek doksanın üzerinde arkadaşlar demek ki yani.
Bayağı zayıftı. Şu, şu anda yani ben e, doksan veya doksan üzerinde.
Köpeğin ne kadar büyük olduğunu da bak Gürsel abiden dolayı yani rahat görebilirsiniz. Salı olsun, boyu olsun. Gerçekten büyük bir köpek.
Ya şimdi benim cep hizam normalde e, seksen beş falan geliyor ama bu köpek cep hizasına geçiyor artık. Ta, kemere kadar e, dayanıyor.
Evet.
Bir de çöküyor bu köpek şu anda.
Tabii şu anda tabii istenen dik değil. Bir, bir köpek gördüğünde diklenir köpek mesela bir tehlike arz ettiğinde ama şu anda tabii kendini salmış durumda. Yağmurda yediler. Biraz serinlediler gibi bir durum oldu.
Şimdi şey de var. Sol aynı şekilde bu şu köpeğin de baktığınız zaman bak e, tırnaklar falan aynı, hepsi tek renk.
Ay maşallah.
Bir de bu cüssede, bu yapıda yirmi sekiz aylık köpek daha kafa açmadı.
Aferin benim oğlum.
Henüz daha e, tamamıyla gelişimini bu köpek daha tamamlamadı.
Evet.
Döş açmadı.
üç yaşından sonra tamamlar diyorsun.
üç yaşından sonra bu köpek açıldığını düşün. Bir de yani bu salda, bu boyda, bu fiziği bulmak gerçekten de hani derler ya yüzde yüz kusursuz.
Evet, fiziği düzgün.
Bu fizikte yüzde yüz kusursuz dedikleri yani e, gram bir hata yok.
Evet. Evet, görüyorsunuz.
Her şeyiyle on numara bir köpek.
Korona. Gel bakayım oğlum. Beton da oradan bize sesleniyor. Bunun kardeşi Beton var. Şimdi onun yanına doğru geçiyoruz. Bu da şimdi bizim üstümüze atlayacak büyük ihtimalle. Şöyle kenardan gidelim.
Evet. Korona, bu da kardeşi Beton olması lazım. Beton değil mi abi bu?
Bu da e, beton. Beton da e,
Gel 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 gel.
Koronanın koronanın yuva kardeşi. Koronanın yuva kardeşi ama bir baktığın zaman Kırşehirli George bir e, kopya.
Evet, eski eski köpeklerden Kırşehirli George'a gerçekten çok benziyor köpek. Bilenler bilir.
Kemikli kalın. seksen üç seksen dört bu.
Boyu.
Koronayla baktığın zaman seksen üç seksen dört santim bir köpek.
Ama bu da kalın kemikli, salımalı yerinde büyük ihtimalle yetmiş beş kilonun üzerinde gelir bu köpekte yani.
E, şu anda e, gelir hemen hemen yetmiş beş.
Bir de köpekler tüyde, yani ıslandığı için tam net belli olmuyor ama köpekler tüyde şu anda. Ee, o yüzden de tam e, net kilosunu belli etmez. Kışa doğru tabii ki köpekler kilosunu belli ediyor. Tüyde olduğunu görüyorsunuz zaten kalçasının üzerinden falan. Bu köpek de gerçekten eski köpeklerden Kırşehirli George'a benziyor. Yani ya bu kadar benzerlik de olmaz.
Biraz e, arka ayakta biraz e, şey var. E, dönüklük duruyor, kusur o da ayağındaki bir patlak yaradan o ayaktan biraz sakınıyor.
Evet, o tırnağının orada herhalde bir problem var.
Köpek de kendini çok çöker diyor. O yüzden e, şey durmuyor. Bunlar bir de e, Tolga, bunlar normalde ya yaşadığı ortamdan dolayısıyla illaki bir kazalar oluyor. Zincir kopuyor, bilmem ne yapıyor.
Evet.
Yani normal bir köpek değiller. Birbirlerine bazen giriyorlar, kavga falan ediyorlar.
Evet, burada bazen çözülüyorlar.
Normal bir köpek değiller. Ha, istemeyiz illaki kavga etmesini istemeyiz ama kazayla bazen öyle şeyler oluyor.
Ya çok köpeğin olduğu yerde böyle sıkıntılar oluyor.
Ya, oluyor büyük köpekler. Ee,
Buradaki bu enik kimin eniğiydi?
bu e, enik Koronanın oğlu. E, dokuz aylık Koronanın oğlu.
Ha, az önce gösterdiğimiz köpek. Evet.
Buna da şey giriyor şimdi. Buna da Deli Paşa giriyor. Yani George'lar giriyor.
Evet.
Değerli giriyor. Mercedes de giriyor. Mercedes de şeyden giriyor. Ee, Yalman'ın babası, Yalman'ın bacısından olma.
Evet.
Yani Mercedes de giriyor.
Yani torunun kızıyla torunun kızıyla Mercedes'in torunu torunun kızıyla az önce gösterdiğimiz koronadan olma bir eniğimiz dokuz aylık.
Bazı arkadaşlar bazı arkadaşlar şaşırıyor ya, e, ya olur mu o köpek kalıbından, cüssesinden dolayı o yaşta gelmez işte bu köpek yaşına değmiş falan diyorlar.
Gerçekten o da dev olma yolunda ilerliyor.
Bunun e, işte her şeyi kayıtlı. Yani kimliklerinde falan yazıyor bir de zaten Tolga hatırlarsın bunun e, yavruluğunu sen de biliyorsun.
Evet, evet.
Geldiğinde küçük dedim.
Evet.
Yavrumuz dişi. Bunun e, yuva bacısı vardı. O bundan daha yüksek kalındı. Ama o bir kazaya kurban gitti.
Hmm. Evet.
Ee, biraz önce, biraz sonra göstereceğim bir dişimiz var. Onu boğdu. Maalesef öldürmüş. Biz yok.
Siz burada yokken he, evet.
Öyle bir kazaya kurban Bu köpek de e, dün ölçtük metreyle.
Anladım.
seksen dört santim bu.
Evet, gelir.
Betondan e, yani ya aynıdır ya şeydir. Çöktüğü için köpek kendini belli etmiyor.
Tabii bir de yavru oyun istiyor. Tam boyunu yaşını gö- şeyini göstermiyor köpek ama gerçekten büyük.
Ama hedef koronayı geçecek herhalde.
Evet, babasını geçecek gibi bir durum söz konusu şu anda.
Koronayı geçecek gibi e, boyuta sahip.
Diğer dişi kafeste mi?
Diğer dişimiz kafeste.
Ona da bakalım abi.
Onu da e, koronayla işledik. O dişiyi.
Evet.
O dişide de yine e, kan hattı çok sağlam. O dişiye kovboy giriyor. Baba tarafından işte Lodos giriyor. Kuzey'in e, kızı o. Kuzey de Lodos'a giriyor.
Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum.
O dişimizi... Korona. Haydi oğlum.
Evet.
Dişimiz de e, yine şeyden değerli yuva bacısının kızı.
Evet.
Buna babadan dolayısıyla e, kovboy bu Lodos kanı da giriyor.
Kovboy.
Lodos'un e, bunun babası Lodos'un kardeşinin oğlu.
Öyle tut abi. Evet.
Yani
Kovboy ve Lodos soyu da bu dişi de var diyorsun. Şu anda da hamile.
aynen.
Kaç günlük hamile bu?
Bir haftaya falan yavrular. Ee, Nisan yirmi dokuzunda çekmiştik.
Aa, e, elli günlük hamile o zaman.
E, bir haftaya falan yavrular.
Babaları korona.
Babaları korona. Bundan çıkacak yavrular e, tamamen değerli. E, paşa, Lodos, kovboy komple e, yok yok soy hattı bayağı bir sağlam oldu.
Evet, yok yok. Evet.
Bu dişimiz biraz işte bu da aynı böyle çöküyor, insandan geldiği zaman oynamak istiyor. Kendini göstermiyor.
Evet.
Çok, bu da çok huysuz, o yüzden bırakmıyoruz.
Güzel bir diş.
Burada bazı kazalara sebep olan köpek bu.
Az önceki erkek eneğin kız kardeşini bunun sayesinde <laughs> kayboldu yani.
Aynen o güzel bir yağ köpeğimdi.
Evet, burada kimse yokken arkadaşlar o eneği maalesef bu dişi e, kavga etmişler ve boğmuş onu artık. Yani nasip değilmiş. Biraz da doğanın kanunu, yapacak bir şey yok. Olmasaymış iyi olurmuş. O da iyi bir soymuş.
Dur.
Dişi de şu anda durmuyor tabi. Oynamak istiyor. Şu anda elli günlük hamile bir dişi için gayet iyi. İnşallah sağ salim eneklerini doğurur, büyütür.